Vay be. Ne güzel işmiş bu. Hem İstanbul'u geziyorum hem de para kazanıyorum. Ha, şöyle. Nasıl çevriliyordu? Ne var be? Ne var? Ana. Bana mı öyle diyor? Aa, vallahi ilk müşterim. Heyecan yaptım lan. Hoş geldiniz.
Sür lan sür.
Nereye?
Ay, ay bilmiyorum sür. Şu müziğin sesini de kapat. Ramazan, aşkım, bebeğim. Bak dinle beni. Sana bir şey söyleyeceğim. Çok üzgünüm. Şu an çok kötüyüm. Beni affet olur mu? Ramazan'ım, piyanistim, şantörüm. Ramon, kaytan bıyıklı Ramon benim. Bak ne hale geldi. Beni affet ne olur. Sana söz veriyorum. Vallahi bir daha sahne yapmayacağım. Yaparsam da senle yapacağım. Evimin kadını olacağım söz. Bak ne hale geldim Ramazan. Ne olur söyleyin sevenler bana. Ayrılmak kanunumu aşk kitabında el ele tutuşup gülmeden daha. Ayrılmak kanunumu aşk kitabında. Ümitlerim kırıldı bitti. Hayallerim yakıldı gitti. Bu dert beni benden etti. Sevdim, sevdim. Bakın ne hale geldim. Ramazan bu şarkıyı senin için söylüyorum aşkım. Ümitlerim kırıldı bitti. Hayallerim yakıldı gitti. Bu dert beni benden etti. Sevdim, sevdim. Bakın ne hale geldim. Ah, Kapattı. Ramazan? Lan! Kapattın mı? Allah belanı vermesin Ramazan! Aa, sana söylüyorum ben bu şarkıyı. Hayvan herif dinlemiyor ya.
Ablacığım nereye gidiyoruz?
Ne ablası lan? Ablaya benzer bir halim mi var? Allah Allah! Sen beni tanımadın mı? Benim adım Dilber. Dilber son ses.
Ha yok kusura bakmayın Dilber Hanım, ne tarafa gidiyoruz?
Ay bilmiyorum, sürme sinirlerim bozuk zaten. <laughs> Ay Ramazan. Oh. Ay. Ne olur söyleyin sevenler bana.
Ne var lan?
Ayrılmak kanunumu aşk kitabında el ele tutuşup gülmeden de terk etmek kanunumu aşk kitabında. Ümitlerim kırıldı bitti, hayallerim yakıldı gitti. Bu dert beni benden etti. Sevdim, seni.
Dilber Hanım? Dilber Hanım. Dilber Hanım. Dilber Hanım. Ben Dilber Hanım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. <laughs> Dilber Hanım. Ya ilk müşterim niye? Allah'ım ben ne yapacağım şimdi?
Ya kıracaksan da kır. Ama söyle ne olduğunu.
Kapı lan. Tövbe tövbe. Bu saatte.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Alın bunu.
Oğlum ne oluyor la? Bu kim?
Dilber, Dilber.
Dilber mi? Ne işi var senin kucağında?
Lan soru sorup durma. Öldüm bittim zaten, al şunu.
Ne? Ölü mü?
Lan ölü değil, al, baygın baygın hadi.
Ha.
Ha.
Kamil! Kamil! Ya Kamil kalk gel.
Ne oluyor da?
Lan Kamil koş. Koş koş.
Ne var da?
Gel gel.
Ulan bu nedir?
Ah.
Karı da bu.
Alın alın, anlatacağım, içeri koyun şunu.
Tamam. Kamil tut.
Ah, götürün içeri.
Tamam.
Ha.
Hadi, hadi Allah.
Kafasını vurma.
Dikkat et oğlum. Hadi, hadi ha gayret. Hadi oğlum. Hadi Kamil.
Uy, bu nedir da?
Yürü lan.
Yürü, anam anam.
Onu koyun.
Oh! Ayılınca kendi gider.
Yardım et. Yardım et.
Ha bir de 65 lira alın. Ben sonra sizden alırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.